Merhaba çocuklar, ben İbrahim öğretmeniniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise çevre problemleri. Daha önceki dersimizde çevreyi öğrenmiştik. Çevre uzunluklarını ölçmüştük. Cisimlerin, nesnelerin çevrenin nasıl tanımını yapmıştık. Bir nesnenin veya şeklin etrafına ne diyorduk? Çevre diyorduk. Bugün çevreyle ilgili birkaç tane sizinle problem çözmek istiyorum. Evet, birinci sorumuzda başlayalım. Burada bir tane şeklimiz var. Şeklimiz bize bir soru soracak. Bakalım bu şekli tanıdık mı çocuklar? Kendisi de soruyor zaten. Evet, bu şeklimiz neye benziyor çocuklar? Kareye benziyor değil mi? Karenin özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Dikdörtgenin özelliğini bilmemiz gerekiyor çevre problemleri çözerken. Karenin özelliğine bakalım. Neydi kare çocuklar? Dört kenarı, dört köşesi vardı değil mi? Özelliği neydi? Dört kenarının uzunlukları hepsi birbirine eşitti. Evet, bunu hatırladıysak sorumuza devam edelim. Çocuklar, beni tanıdınız mı? Evet, tanıdık. Ben kareyim. Bir kenar uzunluğum 7 santimetre ise çevre uzunluğum kaç santimetredir? Bize bir kenar uzunluğunu vermiş. Bir kenar uzunluğu neymiş? 7 santimetreymiş. Karenin özelliğinden neydi? Bütün kenarların uzunlukları birbirine eşit demiştik değil mi? Burası da 7 santimetre. Burası da 7 santimetre. Diğer kenarda 7 santimetre oluyor. Evet, bu bilgiyi hatırladıysak soruyu çözmemiz çok kolay. Evet, ne yapıyoruz? Çevre diyoruz. Çevreyi Ç harfiyle, küçük harfiyle gösteriyorduk değil mi? Bize neyini istiyor? Çevre uzunluğu değil mi? Şu çevresinin uzunluğunu istiyor. Kaç kenarı var karenin? 4 kenarı var. 4 kenarın uzunluğu da birbirine aynı değil mi? O zaman 4 tane 1, 2, 3, 4. 4 tane 7. 4 çarpı 7. 4 kere 7 28 santimetreymiş. Diğer bir yolu da anlatayım. Çevre diyelim. Kenarlar tek tek toplayabiliriz. Birinci kenar 7, ikinci kenar 7, üçüncü kenar 7, dördüncü kenar 7. 4 tanesini de toplayabiliriz değil mi? Topladığımızda 7, 7 daha 14, 7 daha 21, 7 daha 28. Çevre, karenin çevresi kaç santimetreymiş? 28 santimetreymiş. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda burada bir kahramanımız var. Sorumuzu o soracak. Bakalım nasıl bir soru soracak. Önce bu kişiye bakalım. Tanıdınız mı çocuklar? Motosiklet ve üzerinde bir sporcu var değil mi? Bu kişiyi daha önce görmüş olmalısınız. Bisiklet sürmeyi sevenler belki motor, bisiklet sporlarına da seviyor olabilir. Evet çocuklar, bakalım kimmiş bu motor sporcusu. Motosiklet sporcusu pardon.
Merhaba çocuklar, ben Kenan Sofuoğlu. Evet, Kenan Sofuoğlu çocuklar ülkemizi motosiklet yarışlarında temsil eden, ülkemizi temsil eden sporculardan bir tanesi. Çok defa motosiklet yarışlarında ülkemize birincilik kazandırmıştır. Bakalım bize nasıl bir soru sormak istiyor Kenan Sofuoğlu. Sizlere bir sorum olacak diyor. Evet, uzunluğu 252 metre olan yarış pistinde motosikletimle 3 tur attım. Kaç metre yol, kaç metre gitmişimdir diyor. Evet, pistimiz burada çocuklar. Bu pistin uzunluğu neymiş? 252 metreymiş. Bu yarış pistine kaç defa turluyor? 3 defa turluyor değil mi? Pistin uzunluğu 252 ise birinci turda 252, ikinci turda yine 252, üçüncü turda yine 252 metre gitmiştir değil mi? Bize diyor ki 3 tur attım diyor. 3 tur attıysa birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Üçünü ne yapabilirim? Toplayabilirim. Bu şekilde toplama işlemi yapabilirim. Ama baktığımda çocuklar 3 tane 252 var değil mi? Ne yapabilirim? Kısa yoldan çarpma işlemiyle de bu işlemi yapabilirim. Çarpıyoruz hemen. Önce birler basamağını. 3 kere 2 6. 3 kere 5 15. Elde var 1. Aklımızda tutalım. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. Ne kadar kaç metre yol gitmiş? 756 metre yol gitmiş. 3 tur atarsa Kenan Sofuoğlu. Evet Kenan Sofuoğlu, sana da teşekkür ediyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuz da şöyle çocuklar. Faruk dikdörtgen şeklindeki basketbol sahasında 3 tur koşuyor. Faruk kaç metre koşmuştur? Evet, basketbol sahası burada. Kaç tur atıyor? 3 tur atıyor. Önce neyi bulmamız gerekiyor? Bir turu, yani dikdörtgenin çevresini bulmamız gerekiyor. Burada da hatırlatalım kuralı. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit değil mi? Bu uzun kenarla bu uzun kenar birbirine eşit. Bu kısa kenarla karşıdaki kısa kenar uzunluklar birbirine eşit. Bize vermiş bu uzun kenar. Burası 15 metre ise burası da ne oluyor? 15 metre oluyor değil mi? Kısa kenar 8 metre. Burası 8 ise karşısı da ne oluyor? 8 metre oluyor değil mi? Bu bilgiyi hatırlattıktan sonra işlemimizi yapalım. Önce bir çevresini bulmamız gerekiyor. Yani bir tur. Çevre yazalım.
Bakalım iki tane ne var? 15 var değil mi? İki tane uzun kenar. 2 çarpı 15. Bitti mi kenar? Sadece bunun ikisi mi çevre? Değil değil mi? İki tane de kısa kenar var. Artı 2 çarpı 8. Evet, hemen çarpalım. 2 kere 5 10. 10'un sıfırı elde var. 1, 2 kere 1 2. 2 kere 1 2. 1 de elde vardı. Eldeyi unutmayalım. Ben unutuyordum. 3 artı 2 kere 8 16 eşittir. Çevre Ç diye yazalım. İkisini topladığımızda çevre neymiş? 46 metreymiş. Sorumuz bitti mi? Yok değil mi? Biz sadece çevresini bulduk. Yani bir turunu attırdık. Kaç tur atacak? 3 tur atması gerekiyor değil mi? Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Birinci turda 46 metre, 46 metre, 46 metre değil mi? Evet, üçünü toplayabiliriz bu şekilde ama biz çarpmayı öğrendik. Bununla hiç uğraşmıyoruz. 46, 3 tane 46'yı ne eder? Çarparak bulalım. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 3 kere 4 12. 1 de elde 13. Kaç? 138 metreymiş değil mi? 3 tur atarsa 138 metre koşmuş oluyor Faruk. Devam edelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da yine dikdörtgenle ilgili bir soru. Bir arkadaşımız var yine düşünüyor. Burada kafa karışıklığı olmuş herhalde. Bakalım bakayım nasıl bir sorunu varmış dikdörtgenin. Evet, dikdörtgen diyor ki ben bir dikdörtgenim. Kısa kenarım 5 metredir. Kısa kenar uzunluğu ne kadarmış? 5 metreymiş değil mi? Şu telefonu kapatayım. Dersimiz bölünmesin. Evet. Kısa kenarım 5 metreymiş. Yani burası değil mi? Burası uzun kenar, burası kısa kenar. Burası 5 metre. Karşı tarafı ne? 5 metre. Evet. Bunu yazdık, hemen yazdık böyle. Genelde çocuklar şekil yoksa anlatılan siz şu şekilde de çizebilirsiniz değil mi? Bu şekilde de anlatılan şekil hangisi de dikdörtgen. Biraz benimki yantır yuntur oldu. Evet, burası 5 metre. Burası 5 metre. Devam edelim. Çevre uzunluğu 32 metre. Yani çevresini hesaplamışlar. Burayı burayı toplamışlar. Ne çıkmış? 32 metre çıkmış.
32 metreymiş. Uzun kenar uzunluğum kaç metredir? Hatırlayamadım. Dikdörtgen unutmuş uzun kenarının kaç metre olduğunu. Bana yardım eder misiniz? Tabii ki biz yardımsever öğrencileri sana yardım edelim. Şimdi elimizdeki bilgilere bakalım. Kısa kenar uzunluklarını biliyorum. Çevre uzunluğunu biliyorum. Bilmediğim uzun kenar uzunluğu. Hemen çevre neydi çocuklar? 32 metre değil mi? Ben şu kısa kenarları çıkartayım değil mi? Kısa kenarları toplayıp çıkartırsam geriye ne kalıyor? Uzun kenarlar kalıyor. 5, 5 daha 10. 10'u çıkartıyorum. Eşittir. 32'den 10 çıktı. 22 metre. İki uzun kenarın toplamı neymiş? 22 metre. Bize ne istiyor? Sadece bir tanesini. İki tanesi 22 ise bir tanesi 22 2'ye böldüğümde bir uzun kenarı bulmuş olurum. 2'nin içerisinde 2 bir defa var. 1 kere 2, 2, 2'den 2 çıktı 0, 2'yi aşağı indirdim. 2'nin içerisinde 2 bir defa, 1 kere 2, 2 çıkartıyorum. Kalanımız 0 oldu. İşlemimiz bitti. Şu 0'ı da aşağı indireyim. Evet. Bir kenar neymiş çocuklar? 11 uzun kenar 11 metreymiş. Evet, dikdörtgen uzun kenarında bulduk. 11 metreymiş. Sağlamasını da yapabiliriz çocuklar. 11, 11 daha. Ön onluktan 10, 20, 2 daha 22, 5, 22, 10 daha 32. İşlemimiz doğru. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda yukarıda bir şeklimiz var. Dikdörtgen ve üçgen görüyorsunuz değil mi? İki geometrik şekli kullanarak bir şekil ortaya çıkmış. Şeklin çevresi nedir? Bu tür sorularda çocuklar çevre nereleri çevre bir bakalım. Çevreyi çiziyorum. Burası çevre. Buradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. Burası, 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 burası. Kırmızıyla çizdiğim yer neresi çocuklar? Çevre değil mi? Evet, hemen bakalım. Çevreyi bulalım. 12, 9, 9. Burası kaç çocuklar? Dikdörtgen şeklinin karşı taraf 12 ise bu uzun kenarda 12 santimetre değil mi? Burası kaçtır? Karşı kenar uzunluğu eşit 7 santimetre değil mi? Burası çevreye girer mi? Hayır, burası çevre değil. Çünkü bu içerisinde olan bir kenar. Çevreyi hemen ne yaparız çocuklar? Basit. Ç yazıyorum. Kenarları topluyorum. Sırayla toplayayım. 12, 9, 9, 9'un biraz garip oldu. Devam edelim. 12, Artı 7. Bunları topladığımızda bu şeklin çevresini bulmuş oluruz. 12, 9 daha ne der? 21, 9 daha 30, 12 daha 42, 7 daha 49 santimetreymiş bu şeklin çevresinin uzunluğu. Evet, burada dikkat etmeniz gereken sadece çocuklar burası. Burası çevreye girmiyor. Çünkü çevresi az önce çizdiğim kırmızı kalemle çizdiğim yerlerde. Altıncı sorumuza gelelim. Altıncı sorumuz neymiş bakalım. Kısa kenar 24 santimetre. Uzun kenarı kısa kenarından 10 santimetre daha uzun olan bir dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Dikdörtgen soruyu değil mi? Dikdörtgenimi çiziyorum. Çizdim hemen. Biraz çocuklar çünkü cetveli kullanmadığım için bazen çizgilerim tam doğru olmayabiliyor. Çizdikten siz de çocuklar buna benzer şekil yoksa siz şeklinizi çizin. Üzerine yazın, daha iyi anlarsınız soruyu. Kısa kenar 24 santimetreymiş. Burası 24 ise karşı tarafta nedir? 24 santimetre. Uzun kenar kısa kenardan 10 santim daha uzun. Bu kenarı da kısa kenara göre vermiş. Kısa kenardan yani 24'ten 10 santim uzun. Uzunsa daha toplayacağız değil mi? Topladığımızda 4, 0 daha 4, 2, 1 daha 3, 34. Burası neymiş? 34 santimetre. Burası da 34 santimetre. Bize ne istiyor? Çevresini istiyor. Yani buradan başla diyor. Bu kenarların uzunluklarını bana söyle diyor. Topla söyle diyor. Hemen biz ne yapalım? Şuraya çevre yazalım. Gözüküyor değil mi? İki tane ne var? Uzun kenar var değil mi? 2 tane 34 artı 2 tane de ne var? 24 var değil mi? Çarpalım. 2 kere 4 8, 2 kere 3 6. Devam edelim. 2 kere 4 8, 2 kere 2 4. İkisini toplayalım. 8 8 daha 16, 16'nın 6'sı elde var. 1, 6 4 daha 10, 1 de elde 11. Çevre neymiş çocuklar? 116 neydi birim? Santimetreymiş. Evet çocuklar, son bir soruyla hemen dersimizi bitirelim. Burada da aynı şekilde çocuklar bir sorumuz var. Son sorumuz, hemen hızlı bir şekilde yapalım. Kare şeklindeki bahçemizin etrafına 3 sıra tel çektik. Kareymiş değil mi? Bahçemiz kare. Şuraya bir kare çiziyorum. Yine biraz Tam kareye benzetelim. Ölçülü yapmadığımız için ama kareye benzedi değil mi? Karemiz varmış. Bahçemizin şekli neye benziyor? Kareye. Buraya 3 sıra tel çekmişiz. Bu iş için 96 metre tel kullandık. Yani 3 sıra çektiğinde 96 metre tel kullanmışlar. Buna göre bahçemizin bir kenarı kaç metredir? Bize kenarını soruyor. Çocuklar 3 defa tel çekmişler değil mi? 3 defa dolanmışlar. 3 defa tur atmışlar. O zaman sadece biz bir turunu veya karenin çevresini bulalım. 96'yı 3 tur attıklarına göre 3'e bulduğumuzda karenin çevresini buluruz. 9'un 3, 3 defa var. 3 kere 3 9, 0, 6. 6'nın içerisinde 3, 2 kere var. 2 kere 3, 6, 0. Çevresi neymiş çocuklar? 32 metreymiş. Bize çevresini mi soruyor? Bir kenarını soruyor değil mi? Sadece bir kenarını soruyor. Yani şu kenarı soruyor veya şunu soruyor veya şunu soruyor veya şunu. Hepsi aynı uzunluk. Çevresi 32 ise değil mi? Şuraya yapayım. Çevresi 32 ise karenin de özelliği neydi? Bütün kenarlar uzunlukları aynı değil mi? 4'e böldüğümde 4 kenar olduğu için ben bir kenarını bulmuş olurum. 32'de 3'ün içerisinden 4 4, 32'nin içerisinden 4, 8 defa var. 8 kere 4 32. Çıkalım 2'den 0, 2'den 2 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. O zaman karenin bir kenarı yani şurası, şuraları 8 metreymiş. Değil mi? Cevabımız ne? A şıkkı. Sağlamasını yaparım. 8, 16, 24, 32. Zaten çevrede neydi? 32 idi. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.